Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ıspanak çorbası yapacağız. Malzemelerimizi miktarlarıyla beraber açıklama kısmında belirttim. Böyle tariflerin devamı için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hadi tarifimize başlayalım. Ispanak çorbamız için 4 yemek kaşığı kadar sıvı yağımızı tenceremize alıyoruz. İçerisine 1 adet kuru soğanımızı ilave ediyoruz. Soğanlarımızı kavuruyoruz. Soğanlarımızı öldükten sonra 1 yemek kaşığı biber salçası, 1 yemek kaşığı domates salçası ilave ediyoruz. Ve salçamızı güzel bir şekilde kavuruyoruz. Salçamızı kavurduktan sonra çorbamızın meyhoş bir tadı olması için, çorbamıza ekşilik vermesi için sumak ilave ediyoruz. Ben 1,5 yemek kaşığı kadar sumak ilave ediyorum. İsterseniz limon suyu da kullanabilirsiniz. Yarım kilo kadar yıkayıp doğradığımız ıspanaklarımızı tenceremize alıyoruz. Üzerine bir çay bardağı kadar yıkadığımız pirincimizi alıyoruz. Pirincimizi ilave ettikten sonra malzemelerimizi güzel bir şekilde kavuruyoruz. Malzemelerimizi kavurduktan sonra 4 su bardağı kadar sıcak suyumuzu ilave ediyoruz. Suyumuzu ilave ettikten sonra önceden hazırladığımız et suyumuzu da ilave ediyoruz. Daha sonra baharatlarımızı, pul biberimizi, tuzumuzu ilave ediyoruz. Güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Çorbamızı kapağı kapalı bir şekilde pişiriyoruz. Yarım saat kadar pişen ıspanak çorbamız hazır. Şimdi sunumu hazırlayalım. Ispanak çorbamız hazır. Deneyen herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.